Rivayete göre Teletabilerin son bölümü geceleyin yayınlanmış ve kan donduracak kadar dehşet olduğu için televizyondan hemen kaldırılmış deniliyor. Bunun üstüne bayağı bir efsaneler üretiliyor ve YouTuber'lar tarafından videolar çekiliyor. Ama kayıp ve yasaklanan son bölümün gerçeğine kimse erişemiyor. Ben bugün Deep Web'den bulduğum son bölümü sizlere sunacağım. Ama görüntüler bulanık olacak ve yarısı kesilmiş olacak. Çünkü bu videoyu herkes izleyemez. Ondan baştan sona izlemeden önce 3 defa düşün ve ona göre izle. Haydi video başlıyor. Merhaba arkadaşlar. Ben Berke. Zaten beni biliyorsunuz. Bana diyordunuz ki eski Berke'ye dön. Eski halini istiyoruz. Berker ol diyordunuz. Bakın mafya olacaktık. Mahvolduk. Aa da geldim birader. Aa da içerideki sarp gibi geldim. Nasıl olmuş yorumlara yazın. Kalp atacağım. İyi mi kötü mü? Yazın. Eskisi miydi yenisi miydi? Sakallar gitti. Saç gitti. Yani ne kaldı geriye birader? Yani GTA 4 Niko Bellic oldum yani. Şimdi bugün onu bunu geçelim. Siz yorumlara yazarsınız. Ben kalp atacağım. İyi ya da kötü yazın. Benim için önemli değil. Yani neyse fikrinizi yazın. Şimdi bugün Teletubbies'in kayıp bölümünü Deep Web'in 665. katmanından satın aldım hacı. Deep Web diyorum bak. Sıkıntı. 665. kattan satın aldım. Şimdi gençler ben izlerken korkabilirsiniz. İzlemek zorunda değilsiniz. Kapatabilirsin videoyu. Bak gerçekten kapat, sonraki videoyu izle. Bu video harbiden çok korkunç olabilir. Çünkü bu izleyeceğim Teletubbies'in bölümü yayınlanmadığı söyleniliyor ve ben sizle beraber ilk defa izleyeceğim. Sizle beraber yorumlayacağım. Nasıl olduğunu göreceğiz. Korkuyor muyum? Az buçuk. Tırsıyor muyum? Az buçuk. Ve bu bölümdeki olayların hani bir sıkıntısı daha varmış. Onu bakalım ilerleyen şeylerde göreceğiz. Ben patlamış mısır yaptım kendime izlerken yiyeyim diye, atıştırayım diye. Televizyon nerede lan kumandası? Kumanda da burada birader. Şimdi sizle beraber izleyeceğiz. Hem siz görmüş olacaksınız televizyondan, hem de ben izlemiş olacağım. İnşallah başımıza bela olmazlar. Çünkü Teletabileri çok garip. Teletabileri biliyor musun ilk önce yorumlara yaz. Ve Teletubbies'in devamı gelsin istiyorsan 15.000 like atmayı unutma. Yani her izleyen bir kere like'a bassa zaten videonun devamı gelecek. Yani izleyen herkes bir like'a davet ediyorum. Haydi arkadaşlar gelin Teletabileri izleyelim. Lala mıydı, Dipsy miydi, Po muydu, John John muydu bakacağız şimdi neymiş. Haydi. Bir de güneş vardı orada değil mi? Gülen bir tane güneş. Bilmiyorum acaba. Unutmuştum şimdi. Gelin izleyelim. Televizyonumuzu. Şöyle. Şimdi benim korkum sıkıntılı bir durum yaşayalım. İnşallah yaşamayız. Şuradan player'dan açalım, okulayalım. Ve başlıyor arkadaşlar. Hazırsak başlayalım. Oğlum bu ne lan?
Oğlum güneşi görüyor musun? Oradaki resimleri ben anlayamadım. Orada bir resimler hızlı geçti ama. Oğlum bu ne? Oğlum çok korkunç lan. Oğlum bu nasıl izlenir? Hasikome birader, bu ne? Böyle güneş olsa yemin ediyorum ayda dışarı çıkarım. Yani geceleyin dışarı çıkarım böyle güneş olsa. O gülme sesini duyuyor musun bak? Şnorken mi lan o, ne o? Oo lala lan bu. Hasikome nasıl dans ediyor? Apache gibi dans ediyorlar birader, görüyor musun? Ne oluyor lan? Harbiden çok korkunç birader. Oğlum bu ne ha? Bu ne? Hasikome lan. Amin hasikto birader, bu nasıl bir çizgi film lan bu? Sen bunu izler miydin? Yorumlara yaz. Oğlum bu gerçek mi lan bu? Ne oluyor oğlum? Aga ben korkmaya başladım ha. Bir de gecenin 3'ünde izliyoruz. O ses ne lan? Testerenin sesi gibi. Hassasın Creed birader ya. Ne oluyor lan? UFO mu o? Uzaylı mı geliyor lan? Ne oluyor? Bir şeyler oluyor birader, ben anlayamadım. Oğlum bunlar uzaylı mı yoksa? Ben harbi biliyorsun böyle olaylardan tırsıyorum. Bir de patlamış mısır yerken ben de patladım birader burada, baksana. Bu dayı kim lan? Oğlum ne oluyor? Ne oluyor? Tövbeler olsun birader. Vallahi tövbeler olsun. Bin kere tövbeler olsun. Yıldırım mı çakıyor lan? O ne lan? Dürbün mü o? Ya bu ne lan, böyle bir çizgi film mi olur? Güneşe baksana birader. Ananı satıyor. Boğazımda kalıyordu.
Bitti film. Film bitti. Ben ama hiçbir şey anlamadım birader. Bu ne lan bu? 2 dakika mı 3 dakika mı sürdü? Berker olarak harbiden çok korktum birader. Yani bu nedir? Böyle böyle film mi olur lan? Böyle çizgi film mi olur? Uzaylı mıdır? Nedir bunlar? Bir UFO mufo düştü, bir şeyler oldu. Ben televizyonu kapatıyorum. Herhalde benim duyduğumu sen de duydun. Yok lan bir şey olmamıştır. Bir şey düşmüştür büyük ihtimalle. Yani normale dönmek istiyorum. Ben de normal böyle yaşam tabisidir. Yok Tinky Winky'si, La'sı, Po'su uğraşamam birader. Ben de insanım. Ne yapacağız yani? Bu bölümü kapatacağız birader. Yani sen kimsin lan? Sen Lale mısın? Ne oluyor lan? Lan sen nereden çıktın lan? Sen beni nasıl buldun lan? Oğlum bu ne? Sen Lale mısın? Gençler. Uzaylı gibi bir şey bu. Ama Teletabilerde hiç bahsedilmeyen bir şey vardı. Bugün size onu kanıtlayacağım. Eğer bir teletabi evinize gelirse onun karnına vurun. Bak şu şeyi görüyorsun değil mi? Beni anlamıyor herhalde. Dilimi bilmediği için. Lala! Böyle konuşayım ki anlar belki. Gördünüz mü? Bak karnına vurdum, gazını aldım. Şimdi lan sen kimsin lan? He, bu kulaklar ne lan? Oğlum bunun arkadaşları da buradadır. Ulan bunlar 4 kişi değil mi? Aga bunlar 4 kişi değil mi? Sadece bu yok ki. Evin içinde diğerleri de var o zaman. Güneş de var. Güneş de birazdan çıkar lan, bana musallat olur. Sen yine nasıl kalktın? Sen nasıl kalktın lan? Siz kimsiniz oğlum? Teşkilat mısınız lan? Lan oğlum bak ben kaç tane teletabi gördüm. Gül gül öldüm lan. Ne oluyor lan? O ne oğlum, o ne, o ne? İş lan. Gençler. Teletabiler peşimde. Ben bittim. Ben bittim. Bunların zayıf noktası ne? Yorumlara yazın. Bunların bir olayı var mı? Yorumlara yazın. Ben kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar. O Lala mıydı? Po muydu? Yorumlara yazın. Dipsi miydi? Tipsi miydi? Birisiydi ama tam çıkartamadım. Bunlar ne moruk? Bunlar ne? Işınlanıyor mu? Ne yapıyor? Bu uzaylı gibi bir şey zaten, ben sana söyleyeyim. Hadi Allah'a emanetsiniz.